Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevgili Boğa burcu için tarot açılımı yapacağız. Öncelikle biliyorsunuz ki maddi durumunuza, eğitim, kariyer ve bu konularla alakalı spesifik olarak niyetlendiğiniz herhangi bir şeye fal bakıyorum. Öncelikle şöyle bir kartlarımı karıştıracağım. Sizlere niyetleniyorum. Ve videoyu beğenip kanala abone olan bütün boğa burçlarına bakalım kartlarımız ne mesaj verecek. Geçmişinize baktığımızda arkadaşlar yaşadığınız e, zenginlik, bolluk, bereket, maddi olarak, kariyer olarak, eğitim olarak yaşadığınız başarılar görünüyor. Sadece bu aslında sizin çok fazla çaba sarf ederek ya da e, nasıl söyleyeyim, bu tabii ki de sarf ettiğiniz çabayı küçümsemek değil. Bir şekilde şans, kısmet de sizinle olmuş. Siz de gerektiği zaman gereken adımları atmışsınız ve hayatınız için çabalamışsınız. Çünkü bunun her zaman bilincinde olmuşsunuz. Sanki sizin yani küçüklük yaşlarınızdan beridir bu sürekli kendimi maddi olarak iş anlamında ve eğitim anlamında belirli bir düzeyde tutmalıyım düşüncesi mevcut sizde. Bundan kaynaklı hem kısmetlerinizi hem şansınızı değerlendirerek hem de kendi çabanızı sarf ederek para açısından, eğitim ve kariyer açısından geçmişte e, elde ettiğiniz başarılar görünüyor. Biraz daha yakın geçmişe baktığımızda şu sıralarda gayet iyi, o sıralarda daha doğrusu gayet iyi olduğunuzu görüyorum. Ancak bir plan aşamasında olduğunuzu görüyorum. E, artık dediniz ki ben bunları bunları başardım, artık önümde yeni bir yol çizmek istiyorum. Yeni bir yola doğru gitmek istiyorum ve kararlarımı alıp artık bu yolda yeni bir başlangıç yapmak istiyorum dediğinizi görüyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu geçmişteki başarılarınız evet çok güzel ama siz dediniz ki artık yeni bir heyecan olmalı hayatımda. Zaten amaç olarak önüme koyduğum birçok şeyi başardım, artık yeni şeylere odaklanmak istiyorum düşüncesi var. Şu anda da onunla alakalı e, düşüncelerinizi tam olarak yerine oturtmaya çalıştığınızı görüyorum. Doğru kararlar almak için çaba sarf ettiğinizi, belki bazı insanlardan yardım aldığınızı ama önümüzdeki günlerde aldığınız yardımlar sizin kafanızı karıştırmaya sebep olabilir. Parayla alakalı, eğitimle alakalı, kariyerle alakalı herhangi bir karar almayı düşünüyorsanız ya da o kara-, karar aşamasındaysanız, e, önümüzdeki günler için sadece gerçekten bilgisine ve tecrübesine çok güvendiğiniz bir iki insandan akıl almanız size fayda sağlayacaktır. Gereksiz şekilde sizin alacağınız kararla hiçbir bağlantısı ya da deneyimi olmayan bir insandan alacağınız karar sizin aklınızı karıştıracak. Hani her ne kadar deseniz de ya sadece fikir almak olsun deseniz de sizin birazcık o yapınız var, o yatkınlıktasınız. İnsanların söylediği şeyler sizi bir şekilde düşündürüyor, gereksiz yere düşündürüyor.
Ama arkadaşlar hiç sıkıntı etmenize gerek yok. Daha sonrası gelecek kartımıza baktığımızda aldığınız karardan memnun kalacağınızı, aynı zamanda kendi birçok tecrübenizi işin içerisine katarak bir karar alacağınızı görüyorum. Etrafınızdaki belli başlı gerçekten bilgisine ve tecrübesine güvendiğiniz insanlardan da yine fikir alarak ilerleyeceğinizi söyleyebilirim. Ee, gayet güzel görünüyor arkadaşlar. Para açısından şu sıralar biraz zorlukta olabilirsiniz. Önümüzdeki haftalarda bu arada bir mahkeme durumunuz da olabilir. Bir tazminat vesaire gibisinden. Ee, ya da bir yerde bir paranız kalmıştır, içeride kalmıştır. Hani böyle işte vesaire olur ya. Onu alacaksınızdır. Onunla ilgili olabilir. Önümüzdeki günlerde para olarak rahatlayacaksınız arkadaşlar. Sadece birazcık böyle bir kafanızın karışacağı bir, bir hafta, birkaç hafta görünüyor. Ama atlatacaksınız. Para açısından dediğim gibi bolluk, bereket olacak ve bu karar aldığınız şeyle alakalı bol kazanç olacak. Eğitim, kariyer açısından da yine artık yükselişe geçeceğiniz haftalar sizi bekliyor. Ama bu önümüzdeki bir iki hafta birazcık sıkıntılı geçebilir dostlar. Onu söylemek istiyorum. Kartlarımı alıyorum. Aşk falıyla devam edelim. Karıştırıyorum sizler için. Yine videoyu beğenen ve kanala abone olan bütün boğa burçlarına niyetleniyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle ilişkisi olmayanlara birkaç bir şey söylemek istiyorum. Sizler için e, iki tane kısmet görünüyor. Bu kısmetler açısından hani karar vermekte birazcık bir zorlanabilirsiniz aşk hayatınızla alakalı. Belki şu an onlardan birisiyle konuşuyorsunuz, flört ediyorsunuz. E, ya da sadece hayatınızda bir kişi de olabilir ama genel anlamda bir ikilemde kaldığınız bir olay var. Bu kişiyle devam edip etmeme konusunda kararsız kalıyor olabilirsiniz. İki kişi sizden hoşlandığını ya da sizi beğendiğini belli etmiştir. Siz acaba hangisiyle yoluma devam etsem mutlu olurum düşüncesi içerisindesiniz. Onunla alakalı birazcık kafanız karışmış. Ama şu sıralar artık e, hareketlerine, tavırlarına bakarak bir, o kişiyle hani eğer bir kişiyle konuşuyorsanız onunla ilerleyip ilerlememe konusundaki ikileminizi yavaş yavaş sonlandırdığınızı ve karar aldığınızı görüyorum. Çünkü size karşı nasıl bir tavrı, nasıl bir düşüncesi olduğunu görmüşsünüz. Açıkçası güzel de bir tavrı görünüyor baktığımda. Bu kişiye şans vermeyi düşünüyorsunuz. Benim size tavsiyem direkt ben seni kabul ediyorum düşüncesinden ziyade birazcık daha çabalarsan ben seni kabul edeceğim düşüncesi. Yani yavaş yavaş sen adım attıkça ben de adım atıyorum. Ama lütfen o iki adım atsın, siz bir adım atın arkadaşlar. Bu dediğimi unutmazsanız yakın zamanda bir ilişki görünüyor.
İki kişi arasında kaldım, hangisiyle devam etsem düşüncesinde olanlar yine aynı şekilde sizin de aslında doğru kişiyi içsel bir şekilde bulduğunuzu görüyorum. Hareketinden, tavrından, düşüncesinden, konuşmasından, saygısından, aşkından. Yani her şekilde aslında elemişsiniz ve doğru e, yolu görmüşsünüz. Ve ben içlerinden birisiyle dediğim gibi bir ilişki başlangıcı görüyorum sizler için de. İlişkisi olanlara baktığımda şu an ilişkinizle alakalı gayet heyecanlısınız. Belki de sizin için yeni bir ilişki ya da ilk defa böyle bir ilişki yaşıyorsunuz. İlk defa böyle e, size uyan ya da sizi bu kadar neşelendiren bir insanla ilişki içerisinde bulundunuz. E, gerçekten bu konuda kendinizi e, nasıl hissediyorsunuz diyeyim? Heyecanlı hissediyorsunuz. Yani her ne kadar geçmişte ilişkiniz olsun olmasın heyecanlısınız. Ve önümüzdeki günlere baktığımızda da gayet ilişkinizin güzel bir şekilde devam edeceğini söyleyebilirim. Evlilere bakıyorum arkadaşlar. Sizin birazcık geçmişinizde ufak tefek sürtüşmeler olmuş. Belki eşinizle e, anlaşamadığınız için almak istediğiniz bazı kararları alamadınız ya da e, yapmak istediğiniz şeyleri yeteri kadar yapamadınız. Onlara birazcık e, ne denir, sırt dönmek istediniz. Ve bundan kaynaklı da e, önümüz, e, önümüzdeki değil, <laughs> geçmişteki günlerde birazcık bir fedakarlık yaptınız. Aslında birazcık da değil, bayağı fedakarlık yaptınız. E, ama şu an baktığımızda yaptığınız fedakarlıkların karşılığını alıyorsunuz. Sadakat olarak. Hani bu demek değildir ki fedakarlık yapın, sadakat alın değildir. Kimse fedakarlık yapmak zorunda değil. Ee, ama ilişkilerde belli oranda fedakarlık yapmamız gerekiyor. Çünkü kendimize birebir uyan bir insan bulsak bile bu sefer birebir uyduğumuz için anlaşamayabiliriz. Ufak tefek fedakarlıklar olur. Sizinki büyüktür, küçüktür. Kişiden kişiye göre değişir. Ama şöyle ki gerçekten fedakarlıklarınızı ben gerçekten güçlü bir aile kuracağım ve bu aileyi bu şekilde devam ettireceğim düşüncesiyle yapmışsınız ve kuruyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten o istediğiniz o güçlü aileye sahip oluyorsunuz. İstediğiniz o güçlü bağlar, o sadakat, o mutluluk, o huzur ee, ve aynı şekilde sizin fedakarlık yapmış olmanız eşinizin yapmayacağı anlamına gelmiyor ki siz fedakarlık yaparak aslında eşinize de fedakarlık yapması gerektiğini öğretiyorsunuz. Karşılıklı yapılan fedakarlıktan zarar gelmez ilişkide. Yeter ki saygı olsun ki onun da olduğunu, belki geçtiğimiz haftalarda biraz sıkıntılıydı ama şu zamandan sonra gerçekten aranızdaki saygı bağını, sevgi bağının artacağını, katlanarak ilerleyeceğini görüyorum. Bu kadar da arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Ee, kendinize bir dahaki videoya kadar çok iyi bakın. Görüşmek üzere.